Sessiz kalacak. altı yüz elli bin bağımsız konut yıkıldı. Bir yıl içerisinde teslim edeceğiz dediniz. Kendi rakamlarınızla iki yıl sonra teslim edebileceğiniz oran yüzde otuzdur. Bu oran Hatay'da yüzde on sekizdir. Siz buradan bir başarı öyküsü çıkartmaya çalışıyorsunuz. Bu olsa olsa bir utanç konusu olabilir. Önce bunu söyleyeyim. Ayrıca, ayrıca oran veriyorum, oran.
Bir dakika, bir dakika.
Matematik var mı? Matematik var mı? Matematik var mı? Başkanım,
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika Sayın Milletvekili. Biraz evvel siz diğer gruptan laf atılmasına itiraz etmiştiniz. Bir dakika, itiraz. Laf atmayınız. Buyurun.
evet, teşekkür ederim. Söylediğim gibi e,
Bir dakika, açıverin.
bir yılda teslim edeceğim diyenler iki yıl sonra ancak yüzde otuzunu teslim edebildiler. Hatay'da bu oran yüzde on sekizdir. Utanmadan buradan bir başarı öyküsü çıkartmaya çalışıyorlar. Gelelim İstanbul'a. İnsan biraz düşünmez mi? bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin on dokuza kadar yirmi beş yıl sen yönettin. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi dörde kadar yirmi beş ilçe belediyen vardı. Yalandan başka bir şey söylemediğin için önce on üç bin fark, sonra sekiz yüz bin fark, sonra bir milyon fark yedin. Hala konuşuyorsun be kardeşim. Hala konuşuyorsun.
Sayın Temelli buyurun.
Sayın Başkan, e, Sayın Başkan teşekkür ederim. Deprem konusu gerçekten siyasete burada malzeme edilecek bir konu değil. Deprem bölgesine gidip gördüyseniz konteyner bile yok. Öyle köyler var. Gezseydiniz burada bu kadar rahat konuşmadı, konuşamazdınız. İstanbul'a gelince İstanbul vekilinin İstanbul'dan haberi yok. Evet, bir deprem riski var ama bu deprem riskinin merkezi Çağlayan Adliyesi'ndedir. Orada halka hizmet etmek için o belediye meclis üyelerine kent uzlaşısını bahane eden bir zihniyet vardır. Bu hizmetin önünü kesen bu anlayıştır. Dolayısıyla depremi siyasete malzeme etmek yerine aslında bu siyasetinizi görüp düzeltmeniz gerekiyor.
Evet. Uşak. Bir, dakika, bir, bir hemen hemen vereyim. Hemen hemen vereyim bir dakika. Uşak İl Genel Meclisi. Ya ben size söz vereyim kardeşim ya. Gel. Ne konuşacaksan konuş. Laf, laf atmak yok bak. Uşak, Uşak İl. Şuraya gelin, gelin buraya. Niye bağırıyorsunuz siz? Nereye bağırıyorsunuz ya? Burası sokak mı ya? Gel konuş buraya. Terbiyeli ol. Terbiyeli ol.